1 milyonu aşkın 8. sınıf öğrencisi 5 Haziran'da liselere geçiş sistemi sınavına girecek. Hayatlarının önemli sınavlarından birini verecek bu öğrenciler. Kalan bu kısa sürede ne yapmalı? İzleyelim.
Artık haftalar değil günler var. 5 Haziran'da lise geçiş sistemi sınavına girecek 8. sınıf öğrencileri sınava geri sayıma başladı. Peki bu kısa sürede öğrenciler neler yapmalı?
Artık kitaplardan, defterlerden uzun uzun konu çalışmak yerine soru çözerek bu tekrarı yapmalarını öneriyorum. Bu çözmüş oldukları soruların mutlaka cevap anahtarından kontrolünün yapılması gerekiyor. Boş bıraktığı ve yanlış yaptığı sorulara geri dönmesi gerekiyor.
Zaman ve uykuyla ilgili yapılması gerekenler de var.
Çalışmalarını artık süre tutarak yapmaları gerekiyor. Çünkü artık sınava çok az bir zaman kala zaman yönetimine de evde her çözdükleri teste alışmış olmalarını bekliyoruz. Artık çocuklarımızın biyolojik olarak da kendilerini sınav günündeki uyku saatine, uyanma saatine adapte etmeleri gerekiyor.
Ve bu kısa süreçte yapılmaması gerekenler.
Sınava yakın süreçte zaten çocuklarımızın stresleri iyice arttı. Bunları daha tetikleyici konuşmalardan ve tavırlardan kendimizi uzak tutmalıyız. Son günlerde, sınavdan önceki günlerde bir besin zehirlenmesi veya intoleransı yaşamamaları adına benim önerim evde her zamanki annelerinin yaptığı yemekleri yesinler. Boş vakitlerinde tablet, telefon veya bilgisayar karşısında vakit geçirmek yerine biraz daha oksijen alalım, açık havada vakit geçirelim.